Hu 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 pisicikler. Bir Noel gününden herkese merhaba. Ben Noel Baba Gaffur. Hu hu hu. Şapkam sallanıyor mu ha? <laughs> Bakın hepinizin hediyesi burada. Aman kavga etmeyin, tamam mı pisicikler? Lan bu ağacı kim devirdi lan? Daha yeni aldıydım. Amanin. Şunun bir tadına bakayım, ağacı bir yiyen bakayım. Güzel miymiş? <laughs> Benim aha. Benimki de geliyor. Lan senin kıyafetin nerede o kadar diktirdik yılbaşı kostümü diye baba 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 dedin. Hı? Senin rengine ne oldu evlat? Gel bakayım hele bir. Yürü mutfağa. Gene bunun rengi atmış. Anacığım bak. Yapma evlat. Şş, kaçma. Kalk ulan kalk evlat gidiyor. Ah, kalk ulan. <laughs> Kalk. Heh. Anam. Ne evlat. Gel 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 buraya. Ya, evlat ne, ne arıyorsun? Başıma kaslı çocuk mu kesileceksin lan? Kanım oy. <laughs> Pesecekler. Bu burada kas çalışıp çalışıp beni dövüyor. Yürü lan. Gel. Anam anam anam. Tuzak kurmuş. Noel günümün içine ettin lan. Neredesin bak kaçıyor bir de. Dur lan biraz da ben güçleneyim. Bekle döveceğim seni. Hıh. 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 Bir, iki. Hıh. Biraz ağırlık kaldırayım ya. Bunlar da amma hafifmiş. Oy anam. Oy. Şşt, evlat bak bak babanı örnek al. Neredesin lan? Anacım anacım anacım. Öldüm galiba. Oy. <laughs> Bu da ölüm marşım. Bari bir sela falan çalaydın lan.
<laughs> Pisicikler. E, e, <laughs> bezime bakın bezime. <laughs> Merhaba. E, bu, bu patimdeki hediyeyi Noel Baba mı getirdi? Acaba içinden ne çıkacak? Hop. Ana, ha, sihirli bir değnek olabilir. Bakayım bir. Hokuş. Aa, nota. Aa, flüt mü bu? Noel? Noel Baba bana flüt mü getirdin? Noel Baba, al bu flütü sen geyiklerine çaldır. İstemiyorum. Bunu, bunu at buradan. Hey Teddy, gelsene buraya. Ben seni çok özledim. Yaramaz bir bebekim ben. Aa, aa, baba şey, ben çok usluyum. He, bu yaramaz. Şu ayı var ya, oyuncak ayı. Baba, o çok yaramaz. <laughs> Hey, senin kostümün nerede baba? Bugün Noel. Hadi bakayım ağaç aldın mı bana?
Bakayım bakayım. Aa, ağacımız orada. <laughs> Teşekkürler baba. <laughs> Şimdi şu ağacın içinden geçelim. <gasps> Bir sürü hediye. Hepsi benim mi? <laughs> Benim bu ağacı patlatmam gerek. Bu yılbaşını babamın burnundan getirmem gerek. Hem, hem ne güzel bir yılbaşı günü. Ha, bu ağacı nasıl patlatabilirim? Bomba. Umarım bu hediyelerin birinden bomba çıkar. Hadi bismillah. Ne çıktı? Boş mu? Gene mi değnek la? Gel bakayım. Kaçma. <laughs> Kaçıyor ya bir de. E, bu ne? Eee? Bu, bu ne? Ana! Baban ne yaptın? Ne yaptın? Anam bırak beni. Anam. Pislik babama tekme attım. Ne yaptın sen ya? Eh, bu ağacı ben devirecektim. Rolümü çalma baba. Rolümü çalma. Anam kaç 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 kaç. Dur dur dur. <laughs> Hop inşallah bomba çıkar. La bırak hediyemi, patimle hediyemi alın. İnşallah bomba çıkar. Ne çıktı? Anam. Aa, oyuncak ayı. <laughs> Teddy. Teddy gel. Yukarıda da bir tane Teddy var. Anam bom. Al sana tekme. Al sana. Al sana bombe. Hop tekme. <laughs> Babamı dövüyorum. <laughs> Ne, ne, ne? O elindeki ne? El, elindeki ne baba? Anam bu boynuna mı geldi? Ulan benim tekmemden ne olacak? Hadi dışarı çıkar beni. Dışarı çıkar beni. Ulan bırak. Bırak seni. Hoy. Hoya. Hoyo. <laughs> Tipime bakın hele pisicikler. Ben dışarı çıkıyorum. Ben babayı hiç sevmedim. Ben çıkıyorum. Dışarı buz gibi. Buz gibiymiş dışarı harbiden de. Ama olsun ben gene de gideceğim. <laughs> Eyvah enerjim yok. Bir, bir şey yemem lazım. Enerjim yok, o yüzden çok üşüdüm. Aha şu, şu mu? Ya bir bırak beni, yemek yiyeceğim. Yemek yemek. Manyak adam, yemek yiyeceğim. Allah Allah. Beni bir sal ya. Ben şapkamla kapıyı açıyorum. <laughs> Ay yanlış yer, yanlış yer. <laughs> Pisicikler iyice ortalık karıştı. Bu babamın kolu mu? <laughs> Benim şapka helikopter gibi. Helikopter helikopter. Ya bir şey yemeden oyun bitmesin. Bir şey yiyeyim, bir şey yiyeyim. Çok acıktım. Kım kım yapmam lazım. Ben bir bebekim. Hem de Noel bebeği. Hadi hadi hadi. Ya bırak beni, bir şey yiyeyim. Bir şey yiyeyim. Bir şey yiyeyim. Bir şey yiyeyim. <laughs> Meyve meyve meyve. Hadi pisicikler hızlı yürüyemiyorum çünkü göbüşüm çok aç. Bakın zıplayamıyorum bile. Anam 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 anam. Ne biçim babasın be? Göbüşüm aç diyorum. Bakıyorsun öyle. Anam kola bak. Ay anam korktum. <laughs> Ne yapıyor ben? Korktum. <laughs> Şaklan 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 şaklan. Noel Baba kurtar beni. Ben bu babayı hiç sevmedim. Noel Baba'yı istiyorum. Hu hu. Hu hu hu. Hu hu hu. Fırına saklansam daha iyi. Orada yanayım daha iyi. Daha güvenli fırın şu an. Deliydi bu adam.
Dışarıda buz gibi. Çamaşırları da hallettik. Ee, zor tabi, anne yok. Kadın yok. Tek başına zor. Bebecik. Bebecik. Lan! Nereye yıkıyorsun gene? Yıkıyorsun derken pisicikler bu arada suyla yıkamak anlamında değil. Bu bildiğin böyle deviriyor, yıkıyor. Anam hediyelerinizi açayım mı sizin yerinize? Hadi bakayım pisicikler. Ne çıkacak? Hop! Anam ne çıktı? Taş mı çıktı ya la? Tövbe tövbe. Noel Baba iyice kudurdun anam. Dışarıda buz gibi buz. Ne oluyor lan? Elektrik kaçağı mı var bir yerde? Anam benimki evi yıkıyor. Harbi yıkıyor yani anam. Pisicikler, yeni şişme havuzum nasıl? Oy anam. Oh ıcık serinleyeyim şurada ya. Kara gömüleyim. Oh oh. Anam çok iyi geldi. Oy sanki çok sıcaktı da kara girerek serinledim ha. Dondum ulan. Ben şu bebeğe bir bakayım hele. Ay. Bebecik. Bebecik. Pisicik. Hop. Anam. Güzel. Aha. İşte aradığım şey ya. Dynamit. Dinamit. Bunu terörist bebek görmeden saklayayım. Yoksa bizi harbi uçurur. Nereye koysam ki, komşuya mı versem? Şş lan dur bakayım. Bomba işine yarar mı? Gel. Çok da hızlı gidiyorum bak. Patlarsın Allah korusun. Anam! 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 Vurdular. Neyse ki kara düştüm. Sıkıntı yok. Ama o bana vuranı patlatacağım. Gel ulan. Sen miydin lan? Al ulan. Tüh. Patlamadı. Nasıl patlıyor la bu? Hop. Ana patlayacağız. Hop. Bu sefer kara düşmedik ya la. Ha şöyle şapkamı düzelsin he. Ay anam anam vuran vurana. Aha oy.
Allah yeter gari. Ne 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 ne. Bum. <laughs> Kocaman bir şey geldi. Ne ki, ne ola ki bu? Anam, beyzbol sopası. Hmm, oy, babamın kafasına mı denesem acaba? Pisicikler bu arada odamda çok gizli bir oda var. Kimse göremez bu odayı. Bakın küçücük. <laughs> Ay. <laughs> E bu odada çamaşır suyu var. Allah korusun. Aman içmeyin ha. Bu neymiş? Açılıyor muydu bu? Hobi. Ay. Bu ne? Eh, yıkamadım. Neyse ben babamın yanına bir gideyim bakayım. Bu arada aşırı acıktım. Sabahtan beri yemek yemedim. Bu ne? Aa. Aa, bebeğim. <laughs> Hadi, hadi gam gam yapalım. Gam gam. Şu an enerjim sıfır sıfır.
Anam. Anam ne oluyor? Ne oldu la? Evi şu başlıyor la. Ay, baba. Pisicikler beni öldürmeye çalıştı. Saklan saklan. Beni öldü bilsin. Beni öldürmeye çalıştı. Sonra kendini dışarı çıkardı. Katil baba. Kaç Gaffur kaç. Kaç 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 kaç. Artık bu evde duyamam. Beni öldürmek isteyen bir baba var. Şu vanayı kapatayım bari. Boyum yetmiyor. Boyum yetmiyor. Hayır katil baba. Katil baba burada. Şey öldürme beni. Beni öldürme. İmdat. İmdat. Şu yoldan geçen arabalar bari beni aşağı. Kar da yağıyor. Bu, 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 buş gibi. Ne yapayım bebek halimle bir başına. Karlı, ıssız, dışarıda, tek başına. Hmm, pisicik donacağım. <laughs> Mecbur katil babanın evine gitmek zorundayım, yoksa donacağım. Ama merak etmeyin. Çok dikkatli olacağım. Ölmemeye çalışacağım. He. Anam hala şu baş bir seviye. Manyak adam. <laughs> Al lan sana. Al. Hadi gel kaytopu savaşı. Neredesin? Pisicikler. <laughs> Yeni bölümde babamla kaytopu savaşı yapayım mı bu katil babamla? İçine belki bomba koyayım. Kaytopu diye atayım. Patlatayım onu. Hu hu. Yılbaşı özel Bebek Gaffur ve Baba Gaffur. Sizlerle beraberce pisicikler. Bundan sonra Whos Your Daddy videoları gelecek. Bebek Gaffur videosu gelecek. Baba Gaffur videosu gelecek. Hu hu hu. Hu hu hu. Umarım iki bin yirmi üç yılı diğer yıllardan daha güzel, daha hayırlı, daha sağlıklı, daha bereketli, daha huzurlu olur pisicikleyim. Seneye görüşürüz. Yapmasam olmazdı. Kızma bana. <laughs>